I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest.
Şurada olabilir mi? Hepiniz hoş geldiniz. Bana ile birlikte.
Oh, the melody,
Bugün sizlere özel bir workshop yapacağız.
it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee.
Sonraki dörde kadar
It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet.
Makarna hamuru kurumaya çok müsait bir hamur oldu. Arkadaşlar ben inanılmaz koydum.
My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that won't
yardıma ihtiyacın var mı?
Yok. Ben halledeceğim.
Sanki var gibi çünkü olmaz şu an.
Yine olmaz mı?
Lost in the sound, words fade.
Kaçtasın?
Beş.
Güzel.
Every note, every chord,
Kıymayı atabilirsiniz artık.
Atayım mı şimdi?
Evet.
serenade with each beat of the drum. My spirit's unchained in the symphony of love. I am unafraid, yeah. It's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I find when the music plays. I just can't help but sway.
Gene boğazdan
Nothing else matters. It's my heart that obeys.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe.
Workshop'tan çıktım. Şimdi panna cottamı yiyorum. Bence güzeldi. Hep geride kaldım. Bütün Eylül'ü tanıtan bir adam vardı. O adam bana hep yardımcı olmaya çalıştı. Gel diyor, senle biraz şov yapalım falan modunda. Sonra yaptık bir şeyler. Güzeldi ama yoruldum. Yarın kapanışım. Beş kapanış.
I wouldn't do
Yarın video çeker miyim acaba?
you know.
Send message after message, forward my call. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know
Normal yap bakalım.
I wouldn't treat you that way.
Ha?
No.
İyi midir?
I've been running, can't
İyidir. Hepsini koyduk biz.
Koyduk biz hepsini attık.
catch up.
Allah. Harikayız.
Ben yürüyemeyeceğimi düşünüyorum.
Bomba gibiyiz. Yürüyecek arkadaşlar. Şov yapacak.
Sen takmıyor musun?
Chasing water.
Evet.
Evet, tam dönük.
Oh, you got me chasing waterfalls.
Harikasın Özlem. Go girl.
Hadi gel beraber.
All of the times I came down, times I came through. I need you.
Zamanı tutmaya. Özlem minik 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 minik. En güzel hal. Sen hayata.
Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic. These days I just don't know. Picket fence in the valley, a hope is losing its hold.
Ebrar.
You know the mother girls want me like I do.
Özlem Ezik Özlem. Özlem'in ilk bir bak. Bak Özlem böyle böyle.
Can't afford to give up on you.
Çekme bence.
And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way. No.
Hello, no.
I've been running, can't catch up.
Don't let it
Çok bağırıyorum ya.
Oh love, what I won't do. Oh, you got
Özlem çok güzel sürdün.
chasing water,
Kaçıncı sür gidişini ben?
İlk gelişim.
Gerçekten mi? Ben yemin ediyorum onuncu gidişim falan zannettim.
Abart ya.
O kadar kötüydü.
Dalga geçmiyorsan.
chasing water,
Kanka özür dilerim. Seni biraz zorladım.
Saçmalama. Hayır.
Ama Şevval çok iyi kayıyor.
Ya saçmalama.
Aşırı iyi kayıyor.
<laughs> Arkadaşlar şovumu iyi yaptım. Ee, iyi yaptım ama Özlem öğrendi.
Çok iyi yaptı. Bana yardımcı da oldu sağ olsun.
Evet, tabii öğrettim ve cesaretle diyorum ki şöyle yap yapıyor. Böyle yap yapıyor.
Bu arada ikincisine tek başıma sürmeye çalışırım.
Tamam. Bence de çalışırsın. Bunda bile yapardın da artık bize otuz dakika verdiler.
Evet. O yüzden acil acil Meryem'le de.
Kesinlikle çok acil ve
Kanka değil mi? Tabii ki. Düşür beni önüne, ben ne olmuşum sarhoş.
Bir tabağın Evet arkadaşlar, bugün güzel bir gün geçirdik ve
Konsey konuşması.
chasing waterfall.
dönüşte yirmi dört yirmi beş senesi başkanı olarak girişimizi kulübü sizi özel otobüse götürdük.
Oh, you got me chasing waterfall.
Yine de olmadı. Bir kişi eksiyiz arkadaşlar.
Teşekkürler.
You got me chasing waterfalls.
beş bin T L.
Ben o zaman aldığımda üç bin iki yüz falan.
Elle sallanmıyor. Ha, arabanın içinde birisi var. Enes gel önünü keselim.
Çizeyim mi?
Kimmiş ya? Selam. Bugün kombinimi çok sevdim. Gerçekten. Hoşuma gitti yani. Fazla bir kombin bence bugün için. Bu date kombiniydi. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şu an saat dokuz ve benim dersim sekiz buçukta başlıyordu. Harika. İşte tam istediğim saat bu. Yani okula gidişim benim eve on buçuk bulur. Öyle. Arada da derse girerim.
Kim kime gideceğiz?
Hayır, onun dersi Şevval yoktu.
Aramızda iki tane sınıftan var zaten arkadaşlar.
Ya sus, tuvalete gitmişti.
Belki senin yalanlarını dinlemek istemiyorum şu an.
O ne oluyor biliyor musun? Yorum yapmayacağım. Yapmayacağım, yanlış anlaşılır. Yorum yapma, huzurlu bir şekilde yemeğimizi yiyelim.
Ne diyorsun abi? Bunlar da abartıyor. Değil.
For H V A C applications, the arrow can be specified with World B W software for Autodesk. In all sheet metal forming operations,
Şevval'in e, soğuktan koruyan o hamlesi.
Mükemmel. Şevval.
Burada biz yani. Bizimkiler çok bir şey korumaz ama.
Seninki bayağı kalın.
Şevval şaka mı yani?
Seninki
Ben bunu şalın içine sarıyorum yani, şakası.
Parmağım.
seven Polishing. This operation is performed.
Yıldırım ya. Aa, benim yüzüm puslu.
Aradan çok yıllar geçti.
Ya buradan sonra şey dedi, şapka var bunun ama ne?
Doğru.
Ya bize var dendi. E bize var dendi.
Var dendi.
Şevval kazanıyor musun?
Bu kaç mesela altıya geliyor değil mi?
Ne?
yirmi altı.
Kazanıyor musun?
Tabii ki.
Meryem?
Bu da dört.
Evet.
Kazanıyor. Bilmiyorum ben şu an öğreniyor ama kazanıyor.
Kazanıyoruz.
yirmi altı bu, tamam mı?
Hayır, şeyi bilmiyorum sadece, toplamayı.
dört olunca şey Zor. Bir tane dışarıdan taş gelse bunlar oynamıyor.
Kazanıyoruz.
Herkes bilen.
Kaç?
Evet, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar yine. Özlem koymuşsun.
Ya ıslanmış. Abla zaten, zaten ya.
altı yüz sayı fark var ya.
Oo.
Neymişiz biz ya? Sen de mi geleceksin? Gel. Gel Ela. Okula geldim. Şevval'ler göre benden önce geldiler. İkisi de mescide gidip uyumuşlar. Sınıfımızda bir sıkıntı çıktı. Ee, sınıf temsilcimiz hallediyor. Hadi bakalım. Hadi içkiyi öyle bırakırsın anne. <laughs> Oo. Sevgili yapın at görsün sizi.
Öğle yerinde de gidip pantolon al.
Ya şey.
Şu adam ya.
Ha, onu biliyorum.
Ha, bunu biliyorum.
Hangi videoyu al?
YouTube kanalıma çıkmak ister misin?
<laughs> Ne?
YouTube kanalıma çıkmak ister misin?
Gerçekten videoyu beğendim.
Sen de vlog yaptık. Fotoğraflar çekildi arkadaşlar. H and M'de iki ay çalışıp çıktı. Ben de yedi ay çalışıp çıkıyorum.
Evet.
O iki ayda ama bak bizim iki ayımız dolu dolu geçti.
Evet evet bayağı.
Bak
Çünkü yaz olmasının bence büyük bir etkisi var.
evet çok geldik. Ama bu ay çok karşılaşmadık ama inanılmaz bir şekilde çok hızlı olduk ya.
Evet.
Niye böyle oldu?
Evet. Benim arkadaşlarım da şaşırıyor. Nasıl yani işten arkadaşımla görüşüyorsun diye.
Benim arkadaşlarım şok oluyorlar.
Bugün daha bir tanesi çok şaşırdı.
Hatta şey dedi, tam görüşürüz diyorduk ama görüşmüyoruz yani. <laughs> Dedim öyle bir şey değil ama bizimki.
Aynen aynen. Arkadaşlar patlayacak. Bir, iki, üç, tamam mı?
Tamam.
En sonunda büyük bir flash patlayacak.
Benim de telefonum olsa olur mu?
Kadar bekle. Olur tabii ki.
Kaça kadar bekleyeceğim?
Ya sen ben beklerim. Ben bozana kadar bekle.
Tamam. Tamam, ben hep gülümseyip be- bekleyeceğim.
<laughs>
Tamam. Bas.
Tamam. <laughs>
Give us a chance to be introspective. 'Cause I need to keep on going.